Merhaba ve hoş geldiniz. Almanya'da çalışmak konusunda yeni bir bölümümüz var. Müşerref, hoş geldin.
Merhaba Julia, hoş bulduk.
Senin dış görünüşünden hangi meslek yaptığını şu anda çok anlayamıyoruz galiba.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ama başlıktan herkes biliyor bankacı olduğunu.
Evet. Evet, bank, bankacılık geçmişinden geliyorum. Şu an finans endüstrisinde çalışıyorum. Ama evet, bankacıyım diyebiliriz.
Önce seni biraz tanıyalım istiyorum. Kimsin, nereden geliyorsun?
Tamam, merhabalar. Benim ismim Müşerref Yarkent. bin dokuz yüz seksen iki İzmir Bornova doğumluyum. otuz altı yaşıma kadar Türkiye'de yaşadım. Son üç senedir de Almanya'da yaşıyorum. iki bin on sekiz yılında geldim Bremen'e. Bir buçuk ay önce de Frankfurt'a taşındım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, Bornova'da doğup büyüdün. Nerede okumuştun?
İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde işletme okudum. İlk mezuniyetim orada. on iki yıl Türkiye'nin en büyük bankalarından birinde çalıştım. Bankacılık yaptım. Ondan sonra Almanya'ya geliş sebebim M B A yapmaktı, master yapmaktı. Global Management bölümünde master yaptım. iki bin on sekiz Eylül ayında geldim. Yaklaşık bir sene önce master eğitimim bitti. E, çalışmaya başladım.
Hayırlı olsun. Peki bu M B A'yı neden yurt dışında yapmaya karar vermiştin?
Güzel bir soru. <laughs> Şimdi ben çok küçük yaşta, dokuz yaşında İngilizce öğrendim. Böyle ilkokula yeni başlamıştım. Her zaman içimde böyle yurt dışına gitme isteği vardı. Ama bir şekilde ertelendi. Daha sonra işte master yapmaya gideyim. Aslında bir burs, burs aldım ben üniversiteden sonra ama yine cesaret edemedim. Onu da böyle ertelemiş oldum. Sonra iş hayatına atıldım. Ama hep o iş hayatı boyunca yurt dışına gitmek, o hem o hayalimi gerçekleştirmek, hem de farklı diller de öğrenmek biraz istedim. Çünkü İngilizceyi çok küçük yaşta öğrenmiştim. Yani üç sene önce nasip oldu diyelim. Ama bir hayalim vardı her zaman içimde.
Anladım. Ama bayağı uzun süre içinde tutmuşsun hayalini on iki sene çalışırken.
Evet, hayat beni işte okuldan, üniversiteden mezun olur olmaz çalışmaya başladım bankada. Çalışmaya başlayınca hani çok kolay o sistemden çıkamadım. Yani düzenli bir işim vardı, düzenli bir gelirim vardı. Ama son dönemler, yani işimi bırakmadan önceki son iki üç sene yurt dışına çok sık gidip gelmeye başlamıştım. Hafta sonları yurt dışına gidip geliyordum, yani o derece olmuştu. Dedim artık ben...
Tabii o zaman kur daha farklıydı.
<laughs>
<laughs>
Evet, o zamanlar ay evet çok büyük fark var. Yani şöyle söyleyeyim, iki bin on beş yılını hatırlıyorum ben. iki buçuk liraydı yani. İnanılmaz bir fark var. Ben Almanya'ya geldiğimde de altı liraydı. Şu anki kurları yani on beş on beş buçuk civarında sabitlendi ama inanılmaz fark var, evet maalesef. Üzülüyorum. <laughs>
Almanya'da bu M B A yapmasaydın eğer yine aynı çalışma fırsatı burada yakalayabilir miydin sence?
Hmm, evet, güzel bir soru. Yani şöyle, şöyle izah edeyim. Finans sektöründe direkt iş bulabilmeniz için gerçekten o ülkenin diline hakim olmanız gerekiyor. Bu öncelikli, yani finans alanında çalışıp Almanya'ya gelmeyi düşünen arkadaşlar varsa, özellikle bankacılık alanı için konuşuyorum.
Gerçekten Almancanızın çok iyi seviyede olması gerekiyor. Bu çok önemli. Çünkü müşterilerle muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Sözleşmeler, yani yasal evrakları incelemek zorunda kalıyorsunuz. Bu nedenle o ülkenin diline, Türkiye'deyseniz Türkçe, yani İngiltere'de her ülke için geçerli, hakim olmanız gerekiyor. Ancak ben şöyle bir şey yaparak kendi alanımda iş bulabildim. Master eğitimimin sonundaki tezim online ödeme sistemleri üzerineydi. Yani teknoloji ve finans alanını birleştirdiğim için bu alanda iş bulabildim. <laughs>
Ben tabii seninle buluşmadan önce biraz araştırma yaptım ve zaten şu anda yani sanırım bütün dünyada ve Almanya'da da çok önemli bir gelişme var ve o yani bu geleneksel banka sektöründen fintech şirketlere doğru kayan insanlar. Sen de onlardan bir tanesisin bir nevi.
Evet. Evet, yani kısaca açıklamak gerekirse şu an bankacılık ve finans alanında çok büyük devrimler gerçekleşiyor. Takip edenler zaten bunları bileceklerdir. Mesela Türkiye'de ülkemizde özellikle kripto paralarla kişiler çok ilgileniyorlar. Bunlar finansal gelişmelerden bir tanesi. Bankacılık alanı özellikle online ödemeler gibi işlemleri artık yapmakla uğraşmak çok da istemiyor. Çünkü bankalara bunun kül- külfeti çok yüksek, maliyeti çok yüksek. Bu nedenle birçok küçük finansal teknoloji şirketi kurulmaya başladı. Bizim ülkemizde, Türkiye'de de aynı şekilde. Burada Almanya'da, Berlin'de, Frankfurt'ta özellikle. Dünyanın her yerinde bu tarz şirketler online ödeme işlemlerine aracılık etmeye başladılar. Bunlar çok iyi gelişmeler. Çünkü çok daha hızlı oldu, çok daha düşük maliyetli ve güvenilir yöntemler. Daha yani kişi, ya transfer yapmış kişiler bileceklerdir. Daha önce Türkiye'den Almanya'ya para göndermek istediğiniz zaman ve Almanya'dan Türkiye'ye bu en az iki gün sürüyordu ve çok yüksek maliyetlerle, yani yüz euro bile gönderseniz bunun bir otuz kırk eurosu ortalama kesintiye uğruyordu. Artık bu şekilde değil. Bu da çok güzel bir gelişme. Ben de bunun bir parçası olmak istedim. Hem böyle teknolojiyi bir yandan yakalamak, hem böyle çağa daha fazla ayak, ayak uydurmak istedim ve çok mutluyum bu alanda çalışmaktan.
Senin iş bulma süreci nasıl oldu şu M B A'den sonra? Türkiye'ye mi döndün, burada mıydın, nasıl başvurdun?
Evet, onu anlatayım biraz. O böyle açıkçası hani böyle challenging, biraz böyle çok kolay olmadı. Şimdi açıkça doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü ben iki bin yirmi yılında Ağustos ayı iki bin yirmide mezun oldum ve Covid vardı. Covid durumu söz konusuydu. Ve gerçekten Almanya'da hala işe alımlar çok fazla olmasına rağmen yine de tabii ki etkilenmiş oldum. Daha önce belirttiğim gibi finans alanında bir de Almanca hakimiyetinizin de yüksek olması gerekiyor. Yani böyle bankacılık alanında iş bulabilmeniz için. E, benim de Almancam daha o seviyeye maalesef erişmedi. Şu an böyle B bir seviyesi değil. Ancak Covid'in etkisi biraz azaldıktan sonra daha fazla geri dönüşler oldu. Yani büyük bankalardan, ciddi bankalardan geri dönüşler aldım. Ancak bazen evet yani dil problemi oldu. Bazen olmadı, başka şeyler. Bu süre zarfında, yani iş aradığım süre zarfında, mezuniyetten iş, işimi bulana kadar süre zarfında bir teknoloji şirketinde çalıştım, lojistik alanda. Ama hani Orada biraz bir zorluk vardı çünkü bir gece shiftinde çalıştım. Kendi işimle alakalı bir şey değildi. Zor, zor demeyeyim ama değişik bir süreçti benim için. Ancak hani yurt dışına gelmek isteyen arkadaşlara benim hani her zaman tavsiyem, yurt dışına yaşamayı planlarken gerçekten o kafa yapınızı biraz böyle resetlemek diyorum ben ona. Hani sıfırlamak gerekiyor. Çünkü bazen işler istediğiniz gibi olmayabiliyor ya da istediğiniz hızda gerçekleşmeyebiliyor. Bunların hepsini göze almak gerekiyor. Ve hani her zaman söylüyorum, seninle de görüşüp konuşmuştuk. Göçmenlik süreci bireysel bir süreç. Herkese farklı olabiliyor. Yani benim yaşadığım bu süreci bir başkası farklı şekilde yaşayabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani bir senenin sonunda kendi alanımda, yani istediğim alanda, tezimi yazdığım alanda, kendi ana dilimde, Türkçe konuşarak Türk müşteriler için bir iş bulabildim. Gerçekten çok şanslıyım ama tabii ki Almanya'nın da gerçekten çok geniş fırsatlara sahip olmasının burada büyük etkisi var. Ama çok kolay olmadı.
Çok kolay olmadı. Hem de ben biliyorum sen Bremen'deki hayatını da seviyordun.
Evet.
Orada isteyerek yaşıyordum ve sonra bu iş bulup yani bir esneklik gerekti çünkü sen Frankfurt'a taşındın. Şimdi Frankfurt ve Bremen arasındaki hayatı azıcık kıyaslayabilir misin bizim için?
Yani evet, ben Bremen'i çok seviyordum. Bremen'e de niye gittiğimi söyleyeyim. Bremen çok tercih edilen bir yer değil çünkü bir Berlin değil. Hani Türkler açısından söylüyorum. Ama Bremen küçük bir eyalet ve yaşaması kolay bir yer. Ben onu araştırmıştım. Hani böyle maliyetlerin daha düşük olacağı bir öğrenci için, işte kiraların biraz daha uygun olacağını düşünerek Bremen'i tercih ettim. Bilmeyenler için Bremen biraz kuzey tarafı, Almanya'nın kuzeyinde Hamburg'a yakın bir aslında eyalet ve şehir. Yaşamı çok kolay, bisikletle her yere gidebiliyorsunuz. Hani o basit, kolay yaşama alışmıştım. Ancak Bremen küçük bir eyalet olduğu için iş, iş imkanları da kısıtlı. Çok kolay olmuyor. Benim gibi bütün arkadaşlarım aslında tek tek Bremen'den ayrılmak durumunda kaldı ama zor oldu. Tabii ki orada bir yaşantım vardı. Ama şu anda Frankfurt'a da alışmaya çalışıyorum. Frankfurt da çok güzel bir şehir. Özellikle finans alanında tabii ki çalışmak isteyenler için e, muhteşem bir yer <laughs> yani o konuda. Yani çok farklı diyebilirim yani. O şu an e, alışma aşamasındayım. <laughs> O yüzden hani hala Bremen'i özlüyorum. Yani yalan değil.
Tabii çünkü yani orada tabii bir hayat kurmuştum, bir arkadaşların falan onlar da ama evet yani bence sen yine de şimdi şu anda Frankfurt'a kötü bir şey söylemedin. O yüzden <laughs> gitmek isteyenler iki yeri de değerlendirebilir.
<laughs> Ee, yani finans alanında gerçekten çalışmak isteyen kişiler için eğer mesela öğrenci olarak geliyorlarsa ve mali, hani çünkü Frankfurt daha pahalı bir şehir, yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü Bremen gerçekten daha böyle neredeyse yarı yarıya yaşam maliyetlerinin olduğu bir yer. Ama Frankfurt'a gelirlerse ne olabilir? Frankfurt'ta belki direkt daha hızlı bir şekilde iş bulabilirler. Çünkü hani zaten oradaki yaşantıya alışmış oluyorlar. Şehir değiştirmek, ben her zaman hani Bilmiyorum sen ne kadar katılırsın. Ben Almanya için bu şekilde düşünüyorum. Sanki böyle başka bir ülkeye taşınmışsın gibi oluyor. Çünkü her şey değişiyor.
Evet.
Yani aklınıza gelebilecek her şey. Yani tramvay sistemi, işte S-Bahn. Ben mesela taşınırken <laughs> yani farklı bir aslında şehre taşınmışım. Farkında değilim. Çok yakın olduğunu düşünmüştüm. O yüzden hani bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki hani ilk gelecek kişiler için. Ama bankacılık ve finans alanında gerçekten gelmeyi düşünen kişilere tavsiyem yani Frankfurt çok güzel bir yer başlangıç aşamasından. Ama dediğim gibi bireysel bir <laughs> yolculuk her zaman için böyle söylemek gerekiyor.
Evet. Fakat yani ben çok katılırım. Yani mesela Berlin'den bir ucundan bir ucuna taşınmak bile göç gibi. Çünkü yani kullanacağın otobüsün değişiyor, işte gideceğin süpermarket değişiyor.
Evet.
Yani onlar yani tabii çok küçük ölçekte ama yani büyük yani göç zaten yani çok insanı zorlayan da bir şey, yeni şeyler.
Evet.
Ve o yüzden gelmek istiyorum senin çalıştığın şirketine, Transfer Galaxy. Bu arada bizim bu videomuza sponsor ve aşağıdaki linki kullanarak Türkiye'ye para gönderirken yani benim kodum ile bir değil iki ücretsiz para transferiniz olacak. Transfer Galaxy hakkında benim ilgimi çeken ilk şey göçmenler tarafından göçmenler için kurulmuş olması ve yani
Evet ya ben buradan sözü alayım. Transfer Galaxy iki bin on dört yılında İsveç'te kurulmuş bir şirket. Somalili göçmenler tarafından kurulmuş bir şirket. Kuruluş amacı da bu diğer acentelerde artık sıra beklemekten, böyle nakit para işlemi yapmaktan sıkıldıkları için daha iyi, daha hızlı, daha güvenilir bir yöntem bulabilir miyiz diye düşünerek yola çıkarak kurulmuş bir şirket. Ben de ilk karşılaştığım zaman kendime çok yakın hissettim. Hani bir göçmen olarak ve aileme ben de düzenli para gönderen birisi olarak, hem de bu alanda çalışmayı çok isteyen birisi olarak. Çünkü bir çalışma yürüttüm altı ay, yedi ay ben bu alanda ve başvuru yaptım. Şu anda Transfer Galaxy'de Türkiye Komünite Müdürü olarak görev yapıyorum. O da ayrı bir sevinç unsuru benim için. Çünkü bahsettiğim gibi Türkçe olarak işimi yürütüyorum. Şirketimizde de yaklaşık yirmiden fazla farklı ulus var. O yüzden İngilizce olarak diğer operasyonlarımızı yürütüyoruz. Transfer Galaxy bir para gönderme şirketi. Aslında bir dijital cüzdan. Dijital cüzdandan kastettiğimiz şey cep telefonu veya laptopunuzun, bilgisayarınızın bu işlemlere aracılık yapması aslında. Bir acenteliği yok, yani bir şubesi yok, öyle söyleyeyim. Kişiler kendileri uygulamaları indirerek hemen işlem yapmaya başlıyorlar. Ne gibi bir artısı var Transfer Galaxy'nin? Bahsetmiş olduğum gibi ilk transferlerimiz ücretsiz. Böyle bir güzel başlangıç noktası var. Ondan sonra da aylık beş bin euroya kadar bir gönderme limitiniz var. Ama bütün transferler sadece iki euro oluyor. Yani siz ister yüz euro gönderin, yine iki euro. bin euro gönderin, yine iki euro. O masa, o ücret yükselmiyor, sabit. Almanya'dan Türkiye'ye olan transferlerde banka hesabına veya nakit olarak gönderim yapabiliyorsunuz. İki şekilde. Banka hesabına gönderirseniz Türk lirası olarak gidiyor. Tabii hani karşı tarafın ismini ve I B A N numarasını doğru yazmanız Gerekiyor. O zaten bütün transferlerde. Nakit gönderirseniz de Türk lirası veya dolar olarak gidiyor. Nakit gönderdiğiniz takdirde bizim altı binden fazla nakit noktamız var. Nakit teslim noktamız var. Ama bunlar içerisinde en bildik postane oluyor. Yani Türkiye'deki P T T.
P T T bildiğin. Ha.
Evet, yani bütün postanelerden parayı gönderdiğiniz takdirde diğer bütün postanelerden kişiler parayı alabiliyorlar. Bu da çok rahat. Yani herhangi bir küçük bir köyde de postane var ya da büyük şehirlerin hepsinde var. Böyle bir kolaylık sağlıyor. Eğer banka hesabına parayı gönderiyorsanız oldukça hızlı. Yani iki saat olarak biz onu söylüyoruz ama ortalama on dakika içerisinde hesaplara geçiyor.
Tamam. Yani sizin işte Almanya'da hesaplarınız var, Türkiye'de hesaplarınız var. Oradan gönderim yapıyorsunuz. Nasıl çalışıyor desek.
Evet, şöyle kişiler uygulamayı indirdikten sonra Almanya'daki banka hesaplarını öncelikli olarak kaydediyorlar. İkinci aşamada da kimlik tespiti gerekli oluyor. Bu kimlik tespitinde kullanılabilecek kimlikler pasaport ama Almanya'da eğer Almanya Alman pasaportları varsa Almanya'daki oturumları, kimlikleri olabilir ve ehliyetleri. Bu üç kimlik türünden zaten bankalarda da işlem yapmak istediğinizde herhangi bir finans kuruluşunda her zaman kimlik ibrazı gereklidir. Bu güvenlik için, kişilerin güvenliği içindir. Yani herhangi bir şekilde, çünkü bir finansal işlem yaptığımız için.
Yani senin, senin banka hesabını bilen, bilen herhangi bir kişi senin adına para gönderemiyor diye.
Evet, Julia gayet güzel <laughs> her şeyi anlatıyor.
<laughs> Evet.
Evet, güvenlik finansal işlemlerde çok önemli bir unsur. Onu da hep altını çizmek gerekiyor. Yani teknoloji ilerledikçe aslında finansal suçlar da ilerlediği için bu tarz şeylere finansal kuruluşlar dikkat etmek zorunda. Hani kendi güvenliğimiz için özellikle kimlik bilgilerimize her zaman dikkat etmemiz gerekiyor.
Hmm. Peki gelelim senin iş hayatına. Yani siz eskiden bir startup'tınız. Artık herhalde şu startup phase'den çıktı Transfer Galaxy.
Evet.
Sen bir Frankfurt'ta coworking space'te senin ofisin.
Evet.
Yani sen o zaman bir nevi remote çalışıyorsun. Stockholm'daki ofisinize gitmiyorsun.
Evet.
Frankfurt'ta coworking space'tesin. O nasıl oluyor?
Evet, e, üç tane ofisimiz var aslında. Biri Örebro'da, biri Stockholm'de, biri de Frankfurt'ta. Ben Frankfurt ofisinde görev yapıyorum ancak hybrid, yani karışık şekilde çalışıyorum. İki gün evde evden home office çalışıyorum. Üç gün ofise gidiyorum. Bu şekilde dengelemeye çalışıyorum. Çünkü profesyonel iş geçmişimde hep ofise, yani hep bir şubede çalıştığım için şu andaki bu yeni sisteme alışmak benim için biraz zorlayıcı oluyor. O yüzden böyle üç gün ofise gidiyorum. İnsanlarla haşır neşir olmayı seviyorum. Hani mesleğim de beni zaten böyle konuşkan ve daha dışa dönük <laughs> yaptı. Ama güzel, yani home office çalışmak da keyifli olabiliyor.
Döpiyes giymen gerekmediğine seviniyor musun?
<laughs>
<laughs>
Evet, en çok ona seviniyorum. Yani <laughs> şöyle bir karşılaştırma yapacak olursak, yani geleneksel bankacılık ve işte finansal teknoloji şirketleri, ikisinin de avantajları ve dezavantajları var ama finansal teknoloji şirketinde tabii çalışmak insana bir esneklik sağlıyor. O hiyerarşik, o bankanın yapısından kurtulmuş oluyorsunuz. Daha yaratıcı, işte kıyafetleriniz biraz daha <laughs> rahat olabiliyor <laughs> ve takım elbise yok yani. <laughs> O anlamda evet, mutluyum. <laughs>
Hmm. Kaç kişisiniz Frankfurt ofisinde?
Frankfurt ofisinde güzel bir soru. Her arkadaş her zaman gelmiyor. yedi kişi.
Türkiye
Farklı farklı marketler var e, bu arada ben.
yedi kişi. Yani çok da yani bayağı bir, bir takım.
Evet, büyüyor Transfer Galaxy, mutluyuz.
Güzel. Ben de para gönderiyorum demiştin az önce.
Evet.
Sen kime neden para gönderiyorsun? Ya çünkü ben geçen gün Instagram'da bu videolara düştüm. İşte gençler Türkiye'de zor durumdayız. Gerçekten çok üzücü bir durum. Ama yani merak ediyorum kime gidiyor.
Evet. Evet, Türkiye'deki durumu doğru yani o videolar beni de biraz üzüyor izlediğim zaman. Ben Türkiye'de kendi hesabımı da gönderiyorum bu arada. Benim hala Türkiye'de hesaplarım var giderlerim için. Ayrıca <laughs> yok, Netflix bu Netflix'in burada oldu ya.
Netflix'ini orada mı ödüyorsun yoksa? <laughs>
<laughs> Netflix'in Türkiye'de olmadı ama yani sonuçta üç senedir Almanya'dayım ve hani gerçekten Türkiye'de de bir yaşantım devam ediyor aslında bir yandan.
Hmm.
Ve kardeşime para gönderiyorum. Ben benim böyle çok tatlı altı yaşında bir yeğenim var ve çok böyle zeki bir yeğenim var.
Hmm.
Okula başladı. Onun eğitimine destek veriyorum. Beni çok mutlu ediyor. Mesela Türkiye'deyken bunu yapamıyordum. Yani fark bu. <laughs> Hani şu anda kazancımdan bir miktar aileme destek verebiliyorum. Mesela bu beni çok mutlu ediyor. Ve aynı zamanda kendi komüniteme de bir şekilde fayda sağlamış olduğumu düşünüyorum. Bu da ayrı bir mutluluk oluyor. Görüştüğüm kişilerde de, yani şu anda ben birçok kişiyle meslek gereği görüşüyorum. Gözlemlediğim, yani çok az kişi Almanya'da yaşayan Türklerden böyle ben aileme para göndermiyorum diyor. Bunu da samimiyetle söylüyorum. Bazen kızan oluyor bana. Yani şöyle söylüyorlar. İşte diyorum ki Türkiye'ye para gönderiyor musunuz? İşte ben üç senedir Almanya'dayım. Gönderiyoruz tabii, biz otuz senedir buradayız.
Hmm.
Sen üç senedir <laughs> ne olacak falan, göndereceksin tabii şeklinde. Gerçekten böyle tepkiler alıyorum yani bunu.
İzleyicilere de sormak istiyorum. Siz gönderiyor musunuz? Kime gönderiyorsunuz? Ne amaçla? Ve gönderdiğinizde hangi araçlar kullanıyorsunuz? Yani nasıl gönderiyorsunuz? Gerçekten merak içindeyim. Ya ben de gerçekten sizi kullanıyorum yani şey açısından. Çünkü benim de bazen Türkiye'de para göndermem gereken bir durum var. PayPal'da yok maalesef. Ee, Dolayısıyla Alman işte kredi kartından, banka hesabından Türkiye'ye yani uygun fiyata para gönderebilmek çok yani kolay.
Evet, Türkiye'de PayPal yok.
Çünkü aslında ben yani İlk para göndermek istediğimde şey oldum. Ha I B A N, bizde de I B A N var, onlarda da I B A N var. Bir normal online bankingimden göndereyim bakayım. Ve orada yani göndermek istediğim yüz euroya on beş euro gibi bir masraf çıktığı zaman benim de yani uygulamalara döndüm.
Evet, yani kesinlikle çok ciddi farklılıklar var. Yani herkes zaten kendisi de araştırıp bakabilir ve görecektir. on beş euro yine yani iyi, hani bankalar aracılığıyla gönderdiğiniz zaman gerçekten çok daha yüksek. Yani minimum internet bankacılığından bile gönderseniz en az yirmi otuz euro gibi bir rakam çıkacaktır. O nedenle para gönderme işlemlerinde finansal teknoloji şirketlerine kişiler gerçekten güvenebilirler. Bankacılık işlemlerinin hepsini zaten finansal teknoloji şirketleri gerçekleştiremiyor.
Hı hı.
Ama para ödeme, yani online ödeme sistemleri konusunda hem Transfer Galaxy hem diğer şirketlerde, yani rakiplerimize de saygı duyuyoruz her zaman. Güvenilir, hızlı ve düşük ücretli. Transfer Galaxy'ye herkesi bekliyoruz. Türkiye'ye para göndermek isteyenleri.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Evet, ben sana geldiğin için, aynı zamanda Transfer Galaxy'ye bu videoya destek oldukları için ve bütün göçmenlerin evlerine ya da hatta kendilerine para göndermekte yardımcı oldukları için teşekkür ederim. İzleyenlere, sizi de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda bizimle deneyimlerinizi paylaştığınız için de teşekkür ederim. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum.
Evet, mutlu hafta sonları herkese. Ben de katıldığım için çok mutluyum ve teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kapatıyoruz. Bye bye.
Bay bay.